Çelik ekibi şu anda çekim yapmaktadır. Bu çekimler çarşamba günü saat 23'te yayınlanacaktır. Tekrarı cumartesi günü saat 12'de yayınlanacaktır. Tek Rumeli ekibine Sayın Mehmet Çelik'e bir alkış istiyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Alkışlıyoruz kendilerini. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Boxinglere alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Tamam. İki kişi gelsin. Telefonu kapatmadılar.
Evet değerli izleyiciler, İstanbul'un parlayan yıldızı Avcılar Arena'dayız, Er Meydanı'ndayız. Er Meydanı'nda tabii Belediye Başkanı Sayın Mustafa Değirmenci'nin önemli parlamenter dostları var. İşte CHP 3. bölgeden Sayın Çelebi, Sayın Aslanoğlu. Efendim çok tatlı bir heyecan var. Peki siz de katkıda buradasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii bir kere güreş bizim atasporumuz. Bir kere spor sevgidir, barıştır, dostluktur ve Türkiye'nin her yerinden gelen güreşçilerle özellikle siz belirttiniz, hakikaten Avcılar İstanbul'un önemli bir ilçesi. Bu nedenle Avcılar'da onları ağırlamaktan hakikaten mutluyuz. Ben burada Sayın Belediye Başkanı'na ve Sayın Güreş Ağa'ma teşekkür ediyorum. Biz biliyorsunuz her yerdeki güreşlere gitmeye çalışıyoruz. Çünkü neden? Hep birlikte bu sevgiyi, bu dostluğu paylaşıyoruz. Bu nedenle katılan tüm güreşçilerime başarılar diliyorum. Ve önemli olan Türkiye'nin huzuru, mutluluğudur. Güreş hakikaten Türkiye'nin her yerinden gelen insanların sevgiyle, dostlukla birbirine sarılıp birbirine centilmence mücadele ettiği bir alandır. Bu nedenle ben güreşe emek veren herkese, Türkiye'nin her tarafında düzenlenen bu yağlı güreşlerimize hakikaten yüreğiyle emek veren tüm ağalara, herkese teşekkür ediyorum.
Peki efendim, tabii biz ülkemizin her alanında vekillerimizi tabii halkın yanında görüyoruz. Tabii sizleri de sık sık görüyoruz. Sayın Süleyman Çelebi neler söyleyecek efendim?
Şimdi Sayın Aslanoğlu ile beraber biz aslında bu bölgede ve tüm Türkiye'de aslında bu ve benzeri etkinliklere katılıyoruz. İmkanımız oranında. Daha önce Çatalca'daydık sizden yine beraber. Sizin aracılığınızdan yine bu bölgede güzel bir buluşmayı gerçekleştirdik. Bugün yine sizlerle beraberiz. Büyük bir sevinç, büyük bir coşku. Bunu atasporu her şeyden önce. En küçük bebeden en güreşecek yaşak grubuna kadar herkes bu yeşil sahada. Güzel bir imkan her şeyden önce. Ve bakıyorum yine bölgelerden çok farklı benim hemşerilerim de var. Ordu'dan, işte Erzurum'dan, Van'dan, Erbaa'dan, Tokat'tan.
Erbaa'dan, Tokat'tan.
Ya Türkiye burada aslında. Türkiye'nin bütün mozaiğini burası aslında ifade ediyor. Ve güzel bir organizasyon her şeyden önce. Avcılar Belediyesi'nin güzel bir etkinliği. Buna da böyle bir organizasyonu hem ağayla beraber bunu düzenlemiş olmaları güzel. Organizasyon çok nitelikli önceden. Yani herkes yerini biliyor, oturduğu yeri biliyor. Her şey mükemmel olmuş yani onu söyleyeyim. Bu ve benzeri organizasyonlar aynı zamanda ya spor barıştır diyoruz. Gerçekten Şu ter akıtanların sonra birbirlerine o güzel sarılışları en küçüğünden en büyüğüne kadar dostça birbirlerini kucaklamalarından güzel bir şey olamaz. Buradan o bize bir büyük heyecan katıyor, zevk katıyor. Sporu da bana göre böyle yapmak lazım diyorum. Büyük, büyük bir zevkle ben bizim bu sürece katkı veren, başta belediye başkanımız olmak üzere emeğe geçen herkese, sizlere, sizler aracılığıyla sizlerin bizi duyuruyorsunuz, bu sporu duyuruyorsunuz ve atasporuna da çok büyük önem veriyorsunuz. Hepinize içtenlikle çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin, yolunuz açık olsun.
3. Bölge Milletvekilimiz Mevlüt Aslanoğlu'na günün anısına plaketini takdim ediyor Sayın Hasan Yerbasan ve Sayın Milletvekilim.
Tüm ağalara güreş adına, sevgi adına, onlar adına.
Sayın Milletvekilim diyor ki tüm ağalara, tüm seyircilerimize güreş adına şükranlarımızı arz ediyoruz. Bir alkış yapalım Sayın Milletvekillerimize. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve Sayın Süleyman Çelebi, 3. Bölge Milletvekilimiz Cumhuriyet Halk Partisi, ona da takdim ediyorlar günün anısına plaketlerini. Şimdi sayın milletvekillerimin programları var. Programları dolayısıyla 649 650. Tarihi Kırkpınar Ağası, Selim İnşaatı sahibi, hayırsever insan Sayın Seyfettin Selim Arena Er Meydanı'na şeref vermişlerdir. Komite adına, güreş ağamız adına, Avcılar halkı adına, Kırkpınar Ağası Sayın Seyfettin Selim'e alkışlarla hoş geldiniz diyoruz. Alkışlıyoruz. Recep abi kalk. Evet, günün anısına Sayın Belediye Başkanlarımıza güreş ağamız plaketleri takdim ediyorlar.
Tamam, sağ ol.
Evet, kendilerine de günün anısına plaket takdim edecek Ergun Bey geliyorlar. Sayın Mehmet Çelik'e
Mehter.
plaketini takdim ediyorlar. Sayın Mehmet Kaya geliyor.
Mehter.
Gerçekten bu sahanın yapılmasında büyük emeği var. Kendisi bu güreşlerin yapılmasında da çok büyük emeği var.
Murat Güven Altın.
Sayın Mehmet Kaya'ya günün anısı.
Saygıdeğer güreşseverler.
Buyurun efendim. Alkış yok mu pehlivanlar? Alkış, kıran kırana güreşler devam.
Her sene olduğu gibi Avcılar'da bu güzellik arenada, güzel arenada gece güreşini seyretmek hem bize güzellik oluyor hem de güreşçilere daha iyi oluyor. Güneşi görmeden, terlemeden fazla, yağlar da gözlerini yakmadan güzel oluyor. Hasan Yerbasan gibi diğer güreş ağalarımızı da aynı şekilde destekliyoruz.
İlk defa gece güreşinin bu kadar şık ve zarif sergilendiğini görüyorum. 6 yıllık, 50 yıllık geleneğe bir katkı sunmuş Sayın Başkan Değirmenci'ye ve güreş ağamız Hasan Yerbasan'a ve sizlere teşekkürlerimi iletiyorum. Ve çok güzel bir gece geçiriyoruz. Var olun, sağ olun.
Zaten biz tek Rumeli TV'den sizi izliyoruz. Bu güreşlerin böyle olmasında da belediye başkanımıza, ağamıza çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun Davut Oruçoğlu.
Şimdi bu arena sahasını yapan belediye başkanı Mustafa Değirmenci'ye ve Güreş Ağası Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Gerçekten İstanbul'da eşi benzeri olmayan bir gece güreşleri düzenleniyor burada. Çok harika oluyor. Seyri de çok keyifli. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Tabii ki bu çok güzel bir ortam. Serin hava. Herkes işinden çıkmış. Kimse işinden de olmuyor. Yani güreşleri, gece güreşlerini artırmamız lazım. Hakikaten de Mustafa Değirmenci'yi de kutlamak lazım. Çok güzel bir saha yapmış. Daha önce biliyorsunuz bu saha bu kadar güzel değildi. Şu anda çok güzel olmuş. İnşallah bu güreşler başka yerlerde o sıcak havalı olan güreşleri böyle akşam saatine alırız. Hem seyir için daha kolay olur, hem güreşler için daha kolay olur, hem de akşamüstü vatandaş gelir burada istirahat saatinde güreşini rahat rahat eder biliyorsun. Birçok insanımız güreşlere işlerinden dolayı gelemiyor. Pazar günü olan güreşlerde vatandaşın bir tane pazarı var. Pikniğe mi gitsin? Öğlene kadar uyusun dinlensin mi? Güreşe mi gitsin? Bu çok güzel oldu. İnşallah bunların devamı olur. Bu işi sevmek lazım yapmak için. Hasan abi bu işi seviyor. Hasan abi de yakışıyor. Hiç ara vermemek lazımdı. Tabii bu bazen siyasi oluyor. Bazen maddi imkanlardan oluyor. Güreşler büyük paralara mal oluyor biliyorsunuz. İşte gönlümüz istiyor ki her sene devam etsin. Güreşleri de seven insanlar. Bak burada bir sürü ağamız var. Birisi de Hasan abimiz. Hasan abimiz de bu işi seviyor. Bak bu şu ağaları karşılamak, misafir karşılamak, yemesi, içmesi, meyvesi. Sabahtan akşama kadar 2-3 günden beri bu işin yoğunluğunu taşıyor. Bu nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Bunları takip etmek lazım. Sadece ağalık parayı vermekle bitmiyor işte. Bu organizeyi de yapmak lazım. Bu güzellikleri de yapmak lazım. Bizim ağalarımızın hepsi Hasan abi de. Hasan abiye bu iş yakışıyor zaten. Bizim de ısrarımız oldu devam etmesinde. İnşallah seneye de devam edeceğiz. Kısmet diyorum. Her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Yani bu atasporumuz, bak atasporumuz olduğu için hepimiz bir tarafını tutmamız lazım. Biliyorsun şu anda bir dünya şampiyonası var İstanbul'da, Sinan Erdem'de. Bir kulağımız orada. İyiyiz. İnşallah daha iyi olacağız. Yarın Çakır'dan çok umutluyum.
İnşallah oradan da bir altın madalya alırız. Yani amacımız güreşi Türkiye'ye, dünyaya, dünyada güçlü olduğumuz eskisi gibi kanıtlamak. Evet. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Yağlı güreşlerimiz de Türkiye'de son 5-6 seneden beri, yani özellikle bu son dönemlerde kıran kırana güreş.